Hadi ev nerede?
O- Oğlum hangisine istiyorsan girelim işte.
Bana bir tane maymuncuk verir misin sadece? Onu istiyorum senden.
Al ben sana vereyim şöyle ipini.
Gel bak bak.
Verdim ipini.
Allah razı olsun.
Ne demek? Hadi gel gidelim.
Lan abi.
Hangisine girek?
Hangi eve girelim? Buna gidebiliyor mu?
Ee, ne yapalım?
Plakayı söksem mi ya aracın?
Sök sök ne olur ne olmaz.
Arabanın plakanı sök, sök, sök. Gel hangisine gidecek?
Aa bu ev güzelmiş lan, gel buna girelim.
Hızır abi senin bir beynin ismi hangi eve gidecek ya?
Heh. Sen bir bağırsana.
Orospu!
<laughs> Öyle değil.
Nasıl bağıracağım?
<laughs>
Abi neye gülüyorsun ya?
Van kasını kullan. Yukarıda bak şey yazıyor. Shutting'de olsun o. Shutting.
Ne tuşuna bak? Aa, var.
Van van.
Ee, okey.
Heh.
Ee, efendim Hızır abi.
Kapıyı çal, şifre ezberçime, tamam mı?
Tamam.
Çal bakayım kapıyı.
Açsana kız kapıyı.
Kapıyı çal kapıyı. Ben giriyorum. Hadi lan girin lan. Ezberçim.
Ezberçim. Ha ezberçim. Eee ezberçi mi? Bir dakika ben şu çıkı zorla. Çıkı lan. Kilitsin. Aman. Bir dakika. Aman kapısı. Açıl at. Ah. Anamı sikeyim ne oldu? Anam. Ya niye beni buluyor ki? Evet. Aha köpek var lan. Onu... Abi bir dakika. Abi ben değilim o. Abi bir dakika Allah'ını seversen. Vallahi ben değilim Hızır abi. Hızır abi. Lan polis geliyor, köpek de var. Amına koyayım ne oluyor? Abi Allah çarpsın beni. Oğlum ne oldu lan?
Ne oldu lan sana?
Ee,
Oğlum bak.
Ee,
polis geliyor galiba.
Evet bir tek polis geldi.
ee. Biz şimdi nane yemedik mi?
Abi ben ee, biraz...
O Tugay Tugay ev sahibi var. Gel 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 gel.
Ha nerede?
Gel. Şu, al eline titrü.
Var mı oç?
Titret onu, titret. Sabaha kadar titret.
Abi titrettim de burası bende bak da. Ben az önce bir, bir şeye düştüm, görmen lazımdı.
He, bende, bende de oldu.
E, bir tane.
Sıkıntı yok canım, sıkıntı yok.
Keşke o, ama o olsaydı adamlardan ne güzel kavga ettim.
Lan sopa çekti lan.
Ne what the fuck amına koydum malı. Kalk lan ayağa. Oh shit ya.
Gel oğlum bak. Sokuk. Abi bu adama bir şey olmuyor ya. Hızır abi.
O adam, o adam boş ver de şimdi dışarıda polis mi var ya?
Ben öyle diyeyim.
Lan adam öldü.
Gerekiyordu. Bakın sopa çıkarmış, bizi öldürecekti. Dövecekti bizi.
Lan kese niye bu kadar korkuyorsun?
Biraz korkuyorum ya.
Ha. Neyse canım, inşallah sikmezler. Ne diyelim?
Şu dolabı, polisler dışarıda bizi bekliyor. Biz bari en son şuradan.
He, tabii gel biraz bakınalım ya, ne var ne yok, ne oluyor ne bitiyor.
Şu an benimki gibi mi seninki de?
<laughs> Aynen.
Hemen abi.
İhbar değil mi?
Aynen.
Olur böyle vakalar.
Aa, altı saat buldum lan burada. Hızır abi.
Ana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 .
Hızır var mı orada bir şey lan? Çekil lan gel.
Gel bak gel. Gel şuraya karıştır.
Baka neye girdi ya?
Tul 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 tul.
Abi ben bundan sonra bir daha geleceğim bu eve. Bu orada üç tane adam var ya, onlarla uğraşacağım.
Öyle mi diyorsun?
Bir versus bir atacağım aynen.
Olur olur tabii. Yumrukla mı teaserla mı?
Ee, yumrukla. Yumrukla indirebilir miyim o köpeği, iki tane adamı?
Hiç tavsiye, hiç tavsiye etmem. Hiç tavsiye etmiyorum.
Polis geldi, polis geldi, polis geldi.
Polis gel. Ananı sikeyim, polis gelmiş ya.
Asiktir. Tamam artık e, rüyamızdaydı. Taneciğim teşekkür ederim desteklerin için, çok sağ ol.
İşte canım bu evi de yeni almayı düşünüyorum yani, on numara ev.
<laughs> Aynen aynen.
Nasıl, beğendin mi sen?
Vay, çok beğendim ben de, çok beğendim. Tamam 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 tamam. İstemiyorum.
Ya işte güzel de salonu biraz küçük gibi ya.
Yok benim. <clears throat> Tugay'ın çayı teşekkürler.
Düşünüyorsun yani, alınır mı sizce beyler?
Aynen yani şimdi şöyle baktığımda e, altı yedi tane odası var.
He.
E, dört mutfak, beş salon, iki tane banyo, dört tane e, tuvalet, yedi tane ebeveyn.
Oğlum senin evinden bahsetmiyoruz. Bu evden bahsediyoruz. iki art, bir artı bir lan burası.
Evet.
Aman Allah'ım. Aa, ne oluyor?
E, biraz
Komşular da ateş ediyor ya.
komşular zaten şey yapıyor galiba. E, bizim geldiğimizi filan kutluyorlar. <laughs> Canlarım benim.
He, doğru doğru. Onlar da sevindi tabii. <laughs>
Abi kapıda bir polis var. Ben varım.
Evet. <clears throat> Ben ev sahibiyim zaten ya.
<clears throat> Ee,
Hmm, dışarıda ne oluyor amına koyayım?
dışarıda kar yağıyor.
Bunlar kime sıkıyor?
Benim içime yağmur. Ee, oynama bebeğim, biraz daha dur.
Ha.
Hay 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 hay. Ne yapıyor?
Abi yok.
Ee, ne yapıyorduk bugün?
Ee, gelene kadar bekleyelim. Buyurun beyler, ben size bir çay... Ananı kim bu kim?
Bayağı sıcak. O kim? Amına koydum. Bu kim lan? Türk. Abi merak etme. Etkisiz hale getirdim onu. Seni kaldırırsam siksinler. Vur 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 kafasına sık bunu. Kafasına sıkın lan bunu.
Diyordu.
Polis geldi, polis geldi, <laughs> polis geldi.
Nasıl polis, geldi?
polis Geldi.
Hadi şahıs var. Ellerini kaldır. Hadi teaser atılıyor.
Nerede ne oluyor? Ya işte güzel ev. Elektriğe de dayanıklı bir ev.
İki kişi var içeride.
İki kişi gülmüş.
Burada bir silahlı.
Aha birini indi.
Üç kişi gördüm.
Öldü.
Atarsam.
Amına koyayım. Aa!
Ne oldu lan?
Aa! Aa!
Tugay Bey iyi misiniz?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Durun durun, daha değil daha değil daha değil.
Dur.
Sakin sakin daha değil.
Lan altı üstü bacak.
Biz ne yapacak bu polislerle?
Vallahi bilmiyorum, alalım bari onları da yatıralım salona, beraber oturup muhabbet edelim, ne yapalım yani.
Peki buradan çıkışta?
Belki güzel muhabbet falan ediyorlardır.
Memurum, memurum, bir dakika oğlum bana sıkmayın. Beni rehine aldılar, ellerinden kaçtım, ellerinden kaçtım.
At yalanını sikimin ananı, Namık Kemal.
Tamam ben ellerimi kaldırdım. Tamam memurum ananı. Memurum içeride beş tane adam var. Duvara yaslan, yaslanın lan duvara.
Yaslan duvara.
Sabahlara dayanamam Osman'a ga ga ga.
Abi. Elimi kaldırayım ben.
Yaslan duvara.
Tamam yaslanacağım, bir dakika durun ya.
Yaslan.
Yaptığına şantaj derler. Böyle aşka montaj derler.
Yaslan duvara. Bana dönme sakın.
Ya memurum.
Bana sakın dönme. Dönme bana sakın, arkana yaslan.
Ya arkadaş beni içeride rehin aldılar diyorum ya.
Ya dön duvara.
Tamam.
Duvara dön. Efendim, efendim dedektifim.
Allah Allah.
Alıştıran
Ay ay.
Dur, olduğun yerde dur bak.
Memurum şurada işeyesim var bak. Tam şurada bir işim var memurum.
Olduğun yerde ateş edeceğim sana bak.
Arkadaşı.
Lan niye tızı sıkıyorsun
Dur artık, dur diyorum sana. Dur artık, dur, dur.
Tamam durdum ya, niye bağırıyorsun?
Ateş edeceğim bak bir daha.
Ya komiserim biz animasyon ekibiz, animasyon.
Üstünü arıyorum.
Animasyon ekibiyiz. Tugay gel bir şovumuzu yapalım.
Yanından çekil, çekil arkadaşın yanından. Çekil arkadaşın yanından.
Tabii.
Arıyorum üstünü.
Çekileyim.
Yaslan, yaslan.
Var mı lan milletin içinde?
Ya şurada o cepte değil.
Şöyle.
O cepte değil.
Bakın sakin.
Aha,
Beni
Sol cepte
e, şu,
Beni
e, bir tane
A few moments later.
Anladım şimdi, anladım Tugay Tugay. Bir uzaklaşsana gözünü seveyim.
Mevsimlerine göre uyuyup uyanmışsın.
Bak görüyorsun değil mi ne kadar arsız bir adam ya. Ya onun yüzünden ben burada gezemem ya.
Ulan on ay hapis yedik be. Aga be.
Götüme mi sokayım bunu? Ne yapayım?
Mı?
Bununla film izleyemem, bir şey yapamam ben. Ne yapayım?
Sapuncu Hasan var düşmanımız.
Beyefendi bunu almak istiyorsanız alın.
Arkana duvara
Tamam.
Allah razı olsun.
Komiserim bana da vereceğiniz mi tuşlu telefon, sevdiklerimi ararım.
Vereceğiz vereceğiz.
Ee, bana da verin de. Ee, telefon numaranı versin. İki çift laf etsin.
Tugay.
Ee, efendim.
Şey.
Şey.
Diyorum içerideyken dikkat et.
Ee, evet evet mesaj çekeceğim e, birkaç kişi olabilir.
Yalnız Tugay bir şey merak ediyorum.
Telefon...
Bu komiserim Tugay derken niye Tugay diyor?
Hmm.
Kim Tugay diyor?
Telefon numaranı söyle, ezberleyeyim, söyle çabuk.
Görüşürüz.
Ezberleyeyim mi? Siz söyleyin, ben kaydedeyim.
Şey
Boni, Boni, hayır Boni. Amacı belli Boni. Boni bir amacı var o.
Necdet,
Sakın amacını yerine getirtme.
sıfır bir sıfır bir sıfır bir.
Necdet.
Sandığını Lan beyaz Teşekkür ederim.
Tamam. Tamamdır.
E, döver misin?
Mülkiyetsiz girişten ceza var.
Ee, şaka, şaka, şakasına döverim.
Şat, ne oldu?
Ha, şakasına döversin.
E, şunun cezasını verin. Uzaklaşın isterseniz. Gardiyanlar biraz hırçın da buranın gardiyanları.
Nereye olmaz?
Necdet şöyle gelsene.
Sinirlenir ama.
Dur.
Berk.
Onların o konu biraz karışık.
Metin abi teşekkürler. Abonelik için çok sağ ol.
Allah kurtarsın.
Normal arkadaş
Memurum. Bak benim bunlarla bir bağlantım yok. Bir kez daha düşünün bence. Efendim.
Tugay e, maalesef yani aynı anda yakalanmışsınız. Beş görgü şahitleri seni de görmüş.
Bakın.
Yapacak bir şey yok.
Buyurun. E,
Aynen. Seni tanısam da.
Ee,
Sen bir git bir hava almış olursun. Hava almış olursun. Senin için bir deneyim olur bu, tamam?
e, Mesaj at. <coughs> Tamam memurum.
Tamamdır.
Chat Walker.
Hadi bakayım.
Ne bok yiyeceğim ya.
Walker.
Allah'a emanet olun Selim Bey.
Geliştiriyorsun kendini.
Bir daha böyle karşınıza çıkmayacağım.
Geliştiriyor muyum? Oy.
Ya inşallah inşallah Tugay görüşürüz.
İnşallah inşallah.
Canına biz bize benzeriz, yatarız da mapusa. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri buradan köye.